Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama size bir şey tanıtmak istiyorum. Daha bugün bitirdim. Bugün bitirdim. Şöyle etrafına. Altın ev yaptım kendime. Altın bloktan ev. Ama survival mod. Pek eşyam yok. Chestlerimde. Bunda bunlar var. Ve bunlar var. Zaten aynı yere başlayacağım için. Şöyle başlayalım, biz yatalım. Tamam, şimdi kızıya devam. Elif. Elif. Su içemez. Geç okunuyor. 3.30'da ezan okunuyor. Kazı çalışmalarına devam ediyoruz. Saat şu an 3.30. Şu ineği de öldürelim. Pek bir bok oldu. Yok. Şu altına girelim. Şu sesimizi yerleştirelim. Ben tabii bu altınları nereden buldum diyorsunuz. Aynı bunun gibi şeyler yapmaya başladım böyle. İlk baş böyle zümrüt falan, taş falan onlar çıktı. Sonra altın çıktı. Yani kolay olmadı bunu bulmak.
Hilesini yapanlar bilene olmazdı. Şöyle 65 tane ekleyelim. Şimdi ben nasıl çıkıyorum? Yedek olarak alıyorum ben şu an şu toprakları. Oysa ben taş falanla ilgileneceğim. Sonraki bölümde ne yapmayı düşünüyorum? Evimi genişletmeyi düşünüyorum. Sonraki bölümde ne yapalım? Evi genişletelim, devam edelim oyuna. Sonraki bölümde ise hayvan eti toplayalım. Şimdi blok. Şöyle bir şey yapacağım. Sıralarına göre yapacağım. Yani şöyle bir gün blok toplayacağım. Bir gün ise hayvan eti şey yapacağım. Ama hayvan eti başka bölümde. Şimdi blok. Çıkma yeri yapmıştım. Çıkma yeri şurada olsun işte. Bugün blok günü. Üçüncü bölümde de evi genişleteceğim, şu evi. Üçüncü bölümde ama. Burası benim madenim. Şimdi şunları bir şuraya koymayalım. Burası şey yeri. Burası şey.
Şu tahtayı alalım. Başka şurada var mı tahta? Tamam. 11 tane tahta mı var şimdi? 11 tane tahtayla ne yapayım? Bir tane 8 kazanmış, chest vermiş. Kılıç vermiş. Bu ne yapıyormuş? Ben onu merak ettim. Boşver, 4 tane geldi. Sonra görürüz. Abi bu kalsın, bu kalsın. Evet, hangisini yapayım? Kazma yapayım ilk önce. Şunu yapayım, tamam şimdi. Aslında bu kadar taş yeter mi buna arkadaşlar sizce? Allah, burada kaldım. Artık şöyle. Şunu şöyle. Her şeyi oynatmak zorunda değiliz. Şu an saat çok geç. Sahura kaldık. Sahur bitmek üzere. Şimdi şunları Allah'ım ya. Bu arada arkadaşlar sesim doğru düzgün gelmeyebilir. Bunlar şey anlatamayacağım. Şu an ben gece olmasını bekliyorum. Hatta böyle evimden biraz uzaklaşayım. Zombi silahı savaşı atayım. Sesim fazla gelmiyor olabilir. Benim en büyük korkum ama sadece Minecraft'ta. Şu gerzek örümcek. Kendine bir bok sanmıyor. Cesaret dövüşeceğim. Gel lan buraya. Gerizekalı. Gerizekalı. Sana çitlek mi diyorsun lan? Çitlek.
Boing. Vur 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 vur. Vur lan. Su içemezsin Elif. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Şu suyu kaldır. Şu suyu kapanı. Kapı. Şu suyu kaldır. Geldim arkadaşlar. Şu evimizin içinde başladık tekrar. Evet. O beyler. Evet arkadaşlar. Blok kırma bölümünün sonuna geldik.